KOSGEB Yeni Girişimci Programı, yeni kurulan işletmelerin en kırılgan oldukları dönemde hayatta kalma oranının arttırılmasını ve ulusal plan ve programlar doğrultusunda yeni işletmelerin kurulmasını ve sürdürülmesini sağlamayı amaçlamaktadır. Yeni Girişimci Programı, geleneksel girişimci ve ileri girişimci olmak üzere iki alt programdan oluşuyor. Geleneksel Girişimci Programı, işletmeleri kuruluş yıllarında desteklemeyi ve bu işletmelerde istihdamı teşvik etmeyi hedefliyor. İleri Girişimci Programı ise ülkemizin küresel piyasalarda rekabet edebilmesine olanak sağlayacak, ihracat yapabilecek, daha fazla istihdam oluşturabilecek, marka olabilecek, yenilikçi ve teknoloji altyapısına sahip sektörlerde yer alan işletmelerin sayısının arttırılmasını hedefliyor.
KOSGEB Yeni Girişimci Programı'ndan faydalanabilmek için izlenmesi gereken bazı adımlar bulunuyor. Öncelikle iş fikrinize yönelik NACE kodunu tespit ederek sürece başlamalısınız. Yani kuracağınız iş KOSGEB tarafından destekleniyor mu? Önce bunu öğrenmeniz gerekiyor. KOSGEB tarafından desteklenen sektörlerin NACE kodlarını kurumsal web sayfamızdan öğrenebilirsiniz. İşletmenizi kurmadan önce KOSGEB Girişimcilik Eğitimi katılım belgesini almış olmanız gerekiyor. Yani başvuru yapmak istediğiniz programa yönelik olarak geleneksel girişimci eğitimini veya ileri girişimci eğitimini tamamlamış olmanız gerekiyor. Eğitim türünü doğru tespit etmek yapacağınız başvuru açısından büyük önem taşıyor.
Kuracağınız işe yönelik NACE kodunu tespit ettikten sonra bu kodun Girişimciliği Geliştirme Destek Programı İleri Girişimci Faaliyet Konuları tablosunda yer alıp almadığına bakmalısınız. Örneğin kuracağınız iş, elektrik motoru, jeneratör ve transformatörlerin aksam ve parçalarının imalatı 271103 NACE koduna sahip ise bu kod ileri girişimci faaliyet konuları tablosunda yer aldığı için tamamlamanız gereken eğitim ileri girişimci eğitimi olacaktır. Kuracağınız işe yönelik tespit ettiğiniz NACE kodu eğer ileri girişimci faaliyet konuları tablosunda yer almıyorsa geleneksel girişimci eğitimini tamamlamanız yeterli olacaktır.
Girişimcilik eğitimlerine E-Devlet üzerinden başvuru yapılmaktadır. Bu eğitimler herkesin katılımına açık ve ücretsizdir. Üstelik eğitimler elektronik ortamda gerçekleştiğinden günün her saatinde eğitime katılabilirsiniz.
Eğitimlere başvuru ve katılım için KOSGEB'e veya başka bir kuruma gitmenize gerek yoktur. Bununla birlikte daha önceden KOSGEB uygulamalı girişimcilik eğitimini tamamlayan girişimciler de diğer başvuru şartlarını taşımaları kaydıyla 01.01.2021 tarihine kadar geleneksel girişimci programına veya ileri girişimci programına başvuru yapabilir.
Tekrar hatırlatmak istiyoruz. İlgili eğitimi tamamlamadan işletme kurmanız durumunda yeni girişimci programına başvuru yapamazsınız. Bununla birlikte KOSGEB tarafından desteklenmeyen sektörlerde iş kuracaksanız KOSGEB Yeni Girişimci Programı'na başvuramazsınız. Ancak eğitimi tamamlamanız sizin faydanıza olacaktır.
Girişimcilik eğitimini tamamladıktan sonra sıra işletme kuruluşunda. Geleneksel girişimci veya ileri girişimci programına başvuru yapacak kişilerin işletme kurarken dikkat edeceği çeşitli hususlar bulunuyor. Başvuruda bulunacağınız işletmenin Türk Ticaret Kanunu'nda tanımlı gerçek kişi veya sermaye şirketi statüsünde, örneğin limited veya anonim şirket olarak kurulmuş olması gerekiyor. Adi ortaklıklarsa Türk Ticaret Kanunu'nda tanımlı olmadığından KOSGEB tarafından desteklenmiyor. Eğitimi tamamlamış girişimcinin program başvurusunda bulunduğu işletmedeki kurucu ortak payının en az %50 olması ve işletmeyi münferiden temsile yetkili olması gerekiyor. Program süresi boyunca girişimcinin ortaklık payının %50'nin altına düşmemesi gerekiyor. Bir diğer önemli konu, yine bu süre içinde girişimcinin kendi işinin başında olması, başka herhangi bir yerde çalışmıyor olması, yani başka bir işletme, kurum veya kuruluşta SGK kaydının olmaması gerekiyor.
KOSGEB'le daha güçlü.